Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce destek amacıyla alttan kanalımıza abone olmayı ve videomuza da like atmayı sakın sakın unutmayın. Bir Gece Masalı dizimizin gerçekten çok ama çok güzel bir şekilde, heyecanlı bir şekilde bittiğini sizlere söylemek istiyorum. Bir anda bütün bilinenler, bütün olan bitenler tam anlamıyla 360 derece ters dönmüş durumda. Bildiğimiz gibi arkadaşlar, diziye sonradan dahil olan Ozan isimli şahıs ve Handan adlı annesi, sonrasında diğer yeni isimler, çok değişik olaylar olmuş durumdaydı. Bildiğimiz gibi aslında uzun süredir biz ne diyorduk? Artık Selim dizide yok. Selim diziye veda etti diyorduk. Ama arkadaşlar ben sizlere diğer videolarda da ve önümüzdeki bu videolarımızda da belirttiğim gibi arkadaşlar, belirteceğim gibi Selim kolay kolay diziye veda etmeyecek demiştim. Selim diziye veda etse bile Mahir tarafından diziye veda ettirecek demiştik. Selim'in bıçaklandığını gördük. Sonrasında öldüğünü düşündük ama öyle değilmiş. Ozan bir plan kurmuş ve bu plan dahilinde Selim'i hapisten çıkarmış, kurtarmış ve Florida'ya yerleştirmiş. Yani işin özeti Ozan ile Selim arasında büyük bir işbirliği ve Selim'in kız kardeşi ile Ozan'ın evliliği gerçekten ortalığı bayağı bir karıştıracağı benziyor. Bu dakikadan sonra Handan ile oğlunun arasında yaşanacak olaylar, sonrasında Selim'i tekrardan gördüğümüzde Ozan ile yapacağı büyük işbirlikleri bu sefer Mahir ve çevresindeki isimleri gerçekten ama gerçekten çok ama çok zorlayacak. Bir yanda arkadaşlar Raşit Kara'nın damadı Ozan, Selim ve diğer isimlerle birlikte maalesef ki Mahir'e daha zorlu bir rakip geliyor. Kürşat'la en son konuşmasında Mahir'in dediği önemli bir söz var. Kürşat, Raşit ve Selim'i biliyorduk ama senin oğlun onların hepsinden daha tehlikeli, daha sinsi biri demesi gerçekten bazı şeyleri anlatıyor arkadaşlar.
Önümüzdeki bölümlerde çok heyecanlı sahneler ve çok olaylı anlar bizleri bekliyor. Çok yüksek ihtimalle yine sevilen oyuncularımız arasında yer verdiğimiz, onları sevilen oyuncu, önemli oyuncu olarak nitelendirdiğimiz kişiler yüksek bir ihtimalle önümüzdeki bölümlerde bizleri yine korkutacak, yine hastanelik olan isimleri göreceğiz. Hastanelik demişken arkadaşlar biraz da dizimizin sevilen karakterleri zamanında bizi gerçekten güldürüyordu Ferman. Fakat Ferman'ın <laughs> yine yaptığı oyunlar, yine yaptığı düzenbazlıklar bir türlü bitmiyor arkadaşlar. Ama Asaf Bey'i <laughs> bu durum bayağı bir ters tepecek. Asaf Bey aslında orada oğlu için korkuyor ve oğlu için korktuğundan dolayı kalbi neredeyse durma vaziyetine geliyor. Ancak ben Asaf Bey'e herhangi bir şey olacağını düşünmüyorum ama Ferman'ın olayı gerçek kaçırılma değil arkadaşlar. 17 milyonmuş, 20 milyonmuş, bunlar gerçek istenilen miktarlar değil. Ferman bir oyun peşinde, ailesinden, babasından para koparma peşinde. Evet, 17 milyon istedi büyük ihtimalle. Ancak yüksek bir ihtimal o paranın 15 milyonu düzünü kendine alır. Bir bir de artık karşına kişiye bölüştürür. Yani babasından para koparmış olacak aklı sıra. Ve o parayla da sonrasında hayatını yaşamaya çalışacak. Dediğim gibi arkadaşlar, Ferman meselesi gerçekten dizide artık saçma yerlere gitti. Eşi Sevde ile olduğu zamanlar bizleri gerçekten güldürüyordu, neşelendiriyordu, eğlendiriyordu. Fakat şimdi Ferman'ın tek amacı arkadaşlar efsane oldu dizide. Efsaneden başka hiçbir şey gözü görmüyor. Ve sürekli efsaneye bir diretmesi var. Nişan, nikah, evlilik konusunda. Yani Ferman eski Ferman değil artık. Bakalım onun sonunda nasıl olacak ama ben Ferman'ın sonunun arkadaşlar çok da iyi olacağını düşünmüyorum. Ya gidiş olacak ya ölüm olacak. Yani Ferman'ın artık gidişatı maalesef bunu gösteriyor gibi. Asaf'a değinecek olursak arkadaşlar, tabii ki de Asaf Yılmaz artık bu olayları da öğrendikten sonra Ferman'ın bu yaptığı ortaya illaki eninde sonunda çıkacak. Yani Asaf Bey maalesef eşinin onu zapt etmesi çalıştığı, sen oğlunun katili mi olacaksın, oğluna zarar mı vereceksin demesi maalesef gerçek olacağı benziyor. Yani umuyoruz herhangi bir şey olmaz ama ben Ferman'ın ve çevresindeki ailesinin pek de iyi bir şekilde sonuca ereceğini düşünmüyorum. Ferman eninde sonunda arkadaşlar olaylı bir şey başına gelecektir diye tahmin ediyorum.
Geldik biraz da arkadaşlar Can Feza ile Mahir arasına değinmek istiyorum. Gerçekten bu bölümde Can Feza ile Mahir arasında güzel yakınlaşmalar, güzel kısımlar izledik. Önümüzdeki bölümlerde de artık Mahir ile Can Feza arasında ben güzel sahneler olacağını inanıyorum. İnanmadan kastım arkadaşlar neden? Bildiğimiz gibi dizide bazı belirsizlikler vardı ve gerçekten diziyi kötü yola sapıtan bazı isimler vardı. Yani artık Mahir ile Can Feza bazı gerçekleri öğrendi ve artık bu gerçekleri öğrenmiş bir şekilde evliliklerine devam ettiriyorlar. Eskiden biraz Ozan gelmişti diziye veya ailenin diğer fertleri vardı. Ortalığı biraz karıştırıyordu fakat artık onlar Mahir ve Can Feza tarafından öğrenildi ve ona göre hareket ettiriliyorlar. Can Feza da gerçekleri öğrenmiş oldu, göz açılmış oldu. Ben Mahir ile Can Feza arasında arkadaşlar şu anlık olumsuz bir şey beklemiyorum. Yani Mahir ile Can Feza severler, fanlar rahat olabilirsiniz. Ben şu anlık bir sıkıntı görmüyorum. Dizimizin final olup olmayacağı konusuna da biraz değinecek olursak arkadaşlar. Dizimizin ben yüksek ihtimalle önümüzdeki sezon olacağına inanıyorum. Hatta geçen haftalarda sizlere belirttiğim gibi dizimizin sanki sezon finali olacağı bilgisi gelmişti. Aldığımız bir bilgiye göre Bir Gece Masalı ATV ile, yani yapımcılar ile yeni bir anlaşma imzaladı. Yani sezon finaline gidecek denildi. Reytinglerimize bakacak olursak reytinglerimiz de gayet ideal bir şekilde, aynı bir şekilde seyrediyor. Yani çok büyük düşüşler, çok büyük atlamalar, zıplamalar yok. Şu an aynı şekilde gidiyor. Bu şekilde gitmeye devam ederse ben dizimizden herhangi bir şekilde final beklemiyorum. Ama bir anda sürpriz bir şekilde düşüşler meydana gelirse, dizimiz bir anda tersine dönerse o zaman maalesef dizimiz final olur. Ama arkadaşlar final olmayacak. Çok yüksek bir ihtimalle ikinci sezonu da olacak Bir Gece Masalı dizisinin, özellikle son yaşadığımız olaylar sonucu, yani bu olaylar nedir arkadaşlar? Selim'in gelmesi olsun, Ozan gerçeği olsun, ondan sonra diğer Sare gerçeği olsun. Dizi gerçekten çok heyecanlı, çok güzel bir noktaya doğru geldi. Ve bu heyecan izleyici toplayacaktır diye tahmin ediyorum. Umuyoruz ki dizi daha da iyi yerlere gelir ve gerçekten yeni bir sezonu da hak ediyor. Yeni bir sezonu da görürüz, beraber oluruz diyoruz. Final olmaz deyip yavaştan videomun sonuna geldim arkadaşlar. Videomu eğer beğendiysen destek amacıyla alttan videomuza like atmayı ve hala kanalıma abone değilsen alttan ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı sakın ha sakın unutma diyorum. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.